Gidelim Ayşe.
Ana ne olmuş, ne dedi Fatma?
Gidelim dedim kızım.
Nasıl oldun Fatma? Daha iyi misin inşallah?
Niye kurtardınız ki beni? Ben yaşamak istemiyorum ki artık.
Olur mu hiç Fatma, Allah aşkına o nasıl söz ya? Bak, karnında bebeğin varmış. Onun da canı kurtuldu.
Acele.
Ha.
Bebeği kimseye demedin değil mi?
Yok yok.
Sağ olasın.
Sen de sağ ol Fatma. Tamam ama bak artık üzme canını, sıkma kendini. Tamam mı? Bak böyle yaparsan şimdi bebeğine bir zarar verirsin. Günah olmaz. Hadi yapma böyle.
Ne yapacağım ben Acele? Nasıl yaşayacağım? Bir de karnımda bebekle ne yapacağım?
Fatma. Şey, ben sana bir şey soracağım. Rahatsız olmazsan. Bir daha da bak hiç sözünü bile etmeyeceğim, söz. Sorayım mı?
Sor.
Sen niye canına kıymaya çalıştın ki? Biri sana bir şey mi yaptı? Biri sana bir kötülük, bir fenalık mı etti ha? Tamam. Tamam sen madem bir şey demek istemiyorsun. Tamam bak hiç bir daha lafını etmeyeceğim.
Ben gideceğim buradan Acele.
Gideceğim mi? Sen ne diyorsun Fatma, hiç olur mu öyle şey? Karnında bebenle ne yaparsın, ne edersin? Olur mu hiç öyle şey ya?
Başka yapacak bir şeyim yok ki. Ne yapayım? Başka çarem kalmadı.
Bir çare daha var.
Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.